Herkese merhabalar arkadaşlar. Didim'deyiz. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere inşaatı yeni tamamlanmış taptaze bir villa getirdik. İki tane villamız var. Bakın arkamda görmüş olduğunuz bu villaları sizlere tanıtacağız. Ön cephesini tanıtacağız. Tek bir arsa içerisine konumlandırılmış iki adet arkalı önlü olmak üzere yapılmış iki adet villamız var arkadaşlar. Biz sizlere ön cepheyi tanıtacağız. Çünkü ön cephemizin faydaları daha fazla. Hem ön cepheli hem de kendisine ait müstakil bir otopark girişi, müstakil bir havuzu, barbeküsü, bahçesiyle beraber gerçekten çok güzel yapılmış. Şimdi drone çekimlerini ekleyeceğiz. Fiyatımızı söyleyelim. 9 milyon 750 bin TL arkadaşlar. Buranın satış rakamı. Arkası da satılık. Arkalı önlü almak isterseniz de eğer güzel bir indirim sizleri bekliyor. Bakın akrabanızda, kardeşinizde, arkadaşınızda almak isterseniz eğer ikisini aynı anda aldığınız takdirde çok güzel bir indirimden faydalanabilirsiniz. Havuzumuz burada. Hemen yan tarafı da gösterelim. Orada da güzel bir bahçe peyzaj alanımız var. Yeşillik bırakmak yerine bu şekilde arkadaşlar hem ağaçlarla süslemişler hem de ağaçların alt kısımlarına şekilli ve renkli çakıl taşlarıyla güzel bir süsleme yapılmış. Barbekümüz burada. 15 ya da 18 metrekarelik bir havuz kullanım alanımız var. Yerlerimiz traverten görünümlü seramiklerden yapılmış. Şöyle bir geri geri git Baran. Şurayı bir daha bir dış cephemizi gösterelim. Kayar led aydınlatmalarımız var arkadaşlar. LED aydınlatmalarımız var. Cam giydirmemiz var. Gerçekten çok tatlı duruyor. Birçok böyle 20 milyonluk villalarda görmüş olduğumuz çalışmaları burada görebiliyoruz. Ve içeriye de girdiğimiz zaman kendiniz de göreceksiniz. Çok güzel bir çalışma ve işçilik bizleri karşılıyor. Arka cephenin girişi burada. Tamamen bağımsız. Bakın biz kendimize ait girişimiz var. Arka tarafında yine aynı şekilde kendisine ait girişi bulunuyor. <coughs> Şimdi şöyle bir içeriye girelim. 3+1 açık mutfaktan oluşan bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın gerçekten işçilik kalitesi çok güzel. Kullanılan malzemeler çok güzel. Görüntüye baktığımız zaman içimizi gerçekten ısıtacak bir görüntüye sahip bir villa diyebiliriz çok rahatlıkla. 60'a 120 seramiklerimiz yerde tasarlanmış. Şurası bizim giriş kısmımız. Girişimizin arka tarafında çok tatlı, güzel bir vestiyer alanımız var. Cam ve içi led aydınlatması bulunuyor. Ve burası da komple arkadaşlar, bu duvar bir TV ünitesi alanı olarak tasarlanmış. Televizyonunuzu direkt buraya monte edebileceksiniz. Şurada acil ihtiyaçlarınızı gidermek için kullanabileceğiniz merdiven altına gelen bir lavabonuz var.
Şurada bir mutfak kısmımız var. Az önce zaten göstermiştik. Tekrardan bir bakalım. Tavana kadar çıkan bir mutfağımız var arkadaşlar. Düz. Bakın duvarla tamamen düz. Benim en çok sevdiğim mutfak tiplerinden bir tanesi. Buzdolabı yerimiz var. Bulaşık makinesi yerimiz var. Mikrodalga, fırın, ankastre, bunların hepsini mutfağınıza yerleştirebiliyorsunuz. Son olarak şu tavana da odaklanacak olursak eğer düz bir tavan, asma tavan modeli yok. Yeni tip, yeni stil tavanlardan hem şerit led aydınlatma kullanılmış, hem şurada küçük, neredeydi buradaydı, hem şurada küçük aplikler kullanılmış, hem de ikili spot aydınlatmalar bırakılmış. Şurayı da böyle kadrajda gösterecek olursak burası da merdivenden bağımsız bir şekilde mutfağı ayırmak için gayet güzel bir tasarım yapılmış. Şimdi üst kata çıkacağız. Çok geniş, çok büyük bir villa değil arkadaşlar. Bakın bir apartmanda dubleks dairede oturmaktansa bu şekilde müstakil havuza sahip, arabanızı kendi arsanızın içerisine koyabileceğiniz bir otopark alanına sahip bir villa alabiliyorsunuz. 1-2 milyon fark ödeyip. Yani bu o tarz bir villa. En küçük odası burası. Merdiven boşluğumuz çok güzel. Duvar kağıdı çalışmaları yapılmış arka fonda. Şöyle aşağı doğru sarkan bir avize modelimiz. Duvarlarda apliklerimiz gerçekten çok tatlı bir görüntüye sahip diyebiliriz. Bir diğer odamız burada. Burada da yine yatak başlıklarının arka tarafına hem duvar çıtaları hem de seramik görünümlü MDF çalışmaları yapılmış. Fransız balkonumuz var. Dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Tamamen Fransız balkon değil, yani oraya çıkışımızı sağlayabiliyoruz. Ve devam ettiğimiz zaman ise burada ana yatak odası olarak kullanacağınız üçüncü ve son odamız bulunuyor. Bakın bu odamız da şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi yatağımızın geleceği yer burası. Buraya yatağımızı koyduk. Şu kısma şöyle bir döndüğümüz zaman gösterelim. Şu kısma L şeklinde çok güzel bir giysi dolabı ekleyebilir. Ve devam ettiğimiz zaman şu kısma da televizyonunuzu duvara monte edecek şekilde, hatta bana soracak olursanız şu kısım makyaj dolabı ve içine televizyon girecek şekilde bir tasarım yaparsanız eğer gerçekten güzel bir çalışma elde edersiniz arkadaşlar. Evet, son olarak bu odamızı da gezdirdik sizlere. 9 milyon 750 bin TL satış rakamının olduğunu da söyledik. İkili alımda çok güzel bir pazarlığınız olacaktır. Tekli olarak almak isterseniz de yine bu rakam üzerinden pazarlık bizzat ofisimizde yüz yüze birebir yapma imkanı her yerde olduğu gibi burada da sağlıyoruz. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.